Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür butonundan aktifleşenlere de teşekkür ediyorum. Evet, yeni gelen abonelerime hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Şunu anladım ki gerçekten retrolarda, dolunaylarda enerjiniz çok düşüyor. Sıkışıyorsunuz ve bu sıkışıklık enerjisi bizim aramızdaki alma verme dengesini de bozuyor. Bunu ben görüyorum, kolektifte hissediyorum ve düşüşler başlıyor. Bu düşüşler bir an önce açılmalı. Bir an önce bu enerjiden çıkmanız lazım. Yolunuzu aydınlatmanız lazım ki aldığınız rehberlikte bu noktada ışık oluyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün Babalar Günü. Çok özel bir gün. Anneler Günü geçtik. Babalar Günü de bizim için her zaman özeldir ama anne babanın bir günü olmaz bana göre. Ama yine de duygu yoğunluğu yaşandığı bir gün diyelim. Bütün babaların Babalar Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Ben de bu arada kendi kitabımdan babamla ilgili yazdığım şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. Babam, kocaman baş edilmez bir devdi babam. Bir Eylül ikindisi gelip durdu önünde yalnızlık. Apansız çekip gitmişti çünkü annem. O gün baktığımda gözlerine ilk kez ağlara dolanmış balıktı artık babam. Her akşam ağzında sigarası, balkonun en kıyak köşesinde büyüttü yalnızlığını. Tükenmeyen ağrılar düştü hayallerine. Her gün küçüldü biraz daha adam. Bu adam benim babam. Şöyle bir uzanıp her fırsatta gözlerindeki o ince hüzün perdesinin arkasından başucundaki resmine baktı annemin. Tam 2 yıl 11 ay 15 gün. Provasını yaptı sanki kavuşmanın. Bir akşam gökyüzünü kuşatmışken altın sarısı yıldızlar saatin sarkacı vurdu. Bir garip duyguyla fırladım yatağımdan. İşte o vakit uykusunda koşar adım gitmiş adam. O adam benim babam. O adam benim babam. Evet arkadaşlar. Bugün böyle bir hüzünün arkasından aklınızdaki kişilerle ilgili korkularını sorgulamak istiyorum. Babam annemin gidişine en fazla 3 yıl dayanabildi. 3 yıl sonra arkasından kavuştu. Şimdi o zaman niyetimi alıyorum zamansız zamana.
Ve sorguluyorum. Neden korkuyorsun? Kolektifin aklındaki kişi. Neden korkuyorsun? Şöyle arkadaşlar. Buradaki korkusu bazılarının geçmişte ilk olarak hani verdiği sözler tutamamış olması. Hep kararsızlık enerjisi çalıştırmış olması. Aradaki o bağlılığı hiçe saymış olması ama çok bağlılık hissettikleri bir süreçten geçiyorlar. Biraz içlerinde fırtına kopuyor. Kendilerine kızgın, kendilerine öfkeli oldukları bir süreçten geçiyorlar. İkincisi, bazıları evli ve evlilikle ilgili hala çözemedikleri, içlerinde fırtına koparan ya da hayatlarında gerçekten fırtına koparan bir süreç var. Bu yüzden size gelmeye de korkuyorlar. Böyle bir süreçler olduğunu düşünüyorum. Adım atmak onlar için şu anda sizin sessizliğiniz içerisinde zor. Ne yaptığınızı, ne düşündüğünüzü de çok farkında değiller. Bunu da öğrenmek istiyorlar bir yandan. Maskeyi çıkarmak, ona direkt gelebilmek o kadar zor geliyor ki onlara. Hayatlarında dilekleri sizsiniz ama arkadan görmek, takip etmek ya da yüzleşme cesaretine gelmek onlar için korkunç bir durum. Arkadaşlar, odaklarında şu an anne olabilir mesela. Anneleri bu konuda onları zorluyor olabilir. Ya da kız kardeşleri ya da eşleri ya da hayatlarında onları zorlayan bir dişil enerjinin olduğunu söyleyebilirim. Kararsızlığa bunlar yüzünden de sebebiyet veriyorlar gibi görünüyor. Arkadaşlar, cesaret edemediği şey aslında sevgisi falan değil. Seviyor, istiyor ama gerçekten cesaret edemediği şey yaşadığı içindeki o fırtına ya da yaşadığı hayatın içinde insanların, özellikle bir dişil enerjinin ona kurduğu baskı. Öyle söyleyeyim. Korkuyorum. Şu an dolunay etkisinde bu süreci daha fazla yaşıyorum. Evet, aynı sizin şu an bu endişelerle kendinizi sıkıştırdığınız bir süreç gibi. Onların da bunun üzerinde şu anki durumda dengeleri bozuk. Bir hayal ediyorlar. Hayallerine kavuşmak istedikleri bir süreçten geçiyorlar. Ama ne yazık ki evli olanlar var ya da size verdikleri sözleri tutamayanlar. Her durumda bu korkuyu onlarda bir pişmanlık, uykusuzluk, vicdan yaratıyor mu? Yaratıyor.
Gördüğüm kadarıyla istedikleri şey aslında sonsuz bir denge. Ama bu dengeyi kurabilmek adına da cesaret lazım. Ve sizin güçlü olmanız onların cesaretini de kırıyor. Belki maddi gücünüz var, bilemem, ama burada daha çok maddiyattan ziyade duruşunuz, bolluğunuz, kısmetiniz, auranız ya da etrafınızdaki insanların size bakışı. Bu anlamda bir gücünüz var. Arkadan takip etmeyi, şu an gizli saklı kalmayı tercih ediyor. Bu ne kadar sürer? Tabii ki fazla sürmez. İçinde fırtınalar kopuyor. Yani bu dışarıya bir şekilde yansıyacak. Bunu fark ediyor mu? Fark etmiyordur belki ama bu sistem tarafından ayarlanıyor. Dolunay etkisi de bu savaşı içinde verdirirken de patlamasına sebep olacaktır diye görünüyor. Arkadaşlar, dinlenmek, yenilenmek, konfor alanından işte bu yüzden çıkabilmesi gereken bir süreç. Korkularını anlattık enerji olarak. Görelim bakalım. Çok düşündüklerini söyleyebilirim. Çok fazla düşünüyorlar. İşte bu kadar çok düşünce tamam değer veriyorsun, düşünüyorsun, araştırıyorsun, anladım da bazı şeyler direkt yapılmalı ya. İşte bunların da bu noktaya gelebilmesi birazcık daha bu dolunay etkisinden çıkarak Haziran sonuna doğru bir süreçte yapmalarını bekliyorum. Bakalım. Gelenler var mı? Tabii ki var. Herkes aynı şekilde olmaz. Zamanı farklıdır. Ama bunu aşamayanlar da çok. Evet, görelim bakalım korkularını. Arkadaşlar çok uzun süre zaman geçmiş olabilir. Şimdi bazıları 5 yıl geçti, bazıları 3 yıl, bazıları 3 ay. Ama herkese göre süre farklıdır. Benim bazı danışanlarım var. Bana diyor ki bir aydır aramadı. Çok fazla. İşte bazıları da 5 yıl aramadı. Hala bekliyor. Demek ki kişiye göre zaman değişiyor. Burada erteledikçe ertelemiş, erteledikçe ertelemiş. Çünkü zaman kazanmaya çalıştılar. Her şey bir anda değişmez. Davranış, durum, hayatındaki koşullar insanın bir anda 3 günde 5 günde halledeceği bir durum değildir. Şimdi bekle, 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 siz beklediniz, bekletti sizi, erteledikçe bekletti, zaman kazandı güya ve <clears throat> içine döndü, şimdi bunlarla yüzleşiyor. Bu kadar zaman geçti, hayatın gayesini keşfetmeye çalışıyor şu anda. Çünkü olacağına inandığı bir süreç var aslında sizinle, bir umudu var. Çünkü ben bunu bir dilek olarak sunmuştum ilahi sisteme diyor. Ve bu yüzden bütün yaraları iyileştirebilmek adına aslında ben erteledim.
Tamam, korkuyorum şu anda gitmeye. O yüzden bir şeyler daha görmem lazım, keşfetmem lazım. Yani doğru yere gidip gitmediğimi, doğru zamanda gidip gitmediğimi anlamam lazım dedi. Sizleri o kadar çok beklettiler ki dengeyi hani kaybettiler. Bu yüzden korkuyorlarmış. Ama diyor ki şu anda ben bununla uğraşıyorum. Bu dengemi kazanmakla ilgili uğraşıyorum. Bir ölüm sessizliği var. Aynı zamanda bazı kayıplar yaşandı. Ertelemek noktasında böyle bir süreç de var. Hayatlarında sevdikleri birini kaybetmiş olabilir. İster hayvan, ister insan. Yani kim olursa olsun. Ya da para, iflas, bu süreçler var. Bundan dolayı bu kayıpları onların ertelemesine, zaman kazanmasına ihtiyaç hissettirmiş. Korkuları görünüyor. Bakalım. Bir seçim. Şimdi balık retrosunu da atlattık. Biliyorsunuz etkileri tabii ki devam edecek. Ama bir seçim noktasında beklemişler. Korkuları, kafasının içerisindeki o negatif süreçler, hayatımızda birileri var mı yok mu diye düşündükleri süreçler. Belki bu noktada korktular. Yani hayatında biri varsa hadi beni reddederse süreçleri var. Bu haberi o yüzden bir an önce getiremediler size, ertelediler. Şimdi arkadaşlar şifa enerjisi. Burada korkularının diğer bir sebebi de gerçekten özgürleşmeleri gerekiyor. Bir alandan, bir durumdan, bir kişiden fark etmez. Özgürleşmeler lazım. Seçim noktasında artık sizi seçtiklerini görebiliyoruz. Bunun haberini bir an önce göndermek istiyorlar mı? İstiyorlar. Ama korkular, bakın burada fareler var. İşte bakalım bu korkusunun neymiş. Sizi o kadar çok seviyorlar ki. Ha işte burada korkusu, şimdi bu dileğim hadi gerçekleşmezse, hadi o beni istemezse, hadi başaramazsak, hadi hayatında biri varsa gibi gibi kalbinde, aklında pardon daha doğrusu buradaki kalbinde değil, fareler didikliyor onu. Etrafındaki insanlardan çok kendi kafasının içerisindeki negatiflik. Bir çünkü düzen değişikliği yapmak istiyor. Sizinle bir evlenmek, barklanmak ya da hayatında yeniden şekillendirmek sizinle. Ortak alanlarınızda fark etmiyor. Hangi ilişki tipi ise. Buradaki korkusu kafasının içerisindeki bu düşünceler. Negatif süreçler yaşayabilme ihtimali onu korkutuyor. Siz o kadar güzel ve yakışıklı, o kadar bolluk, kısmetli, o kadar şefkatli ve hala insanları doyurabilen, besleyebilen bir yapınız var.
Bu haberi size bir önce belki vermek istedi ama bir anda kafasında böyle bir negatif süreç girdi, gönderemedi. Belki 12 gün önce, belki Aralık'tan beri, belki ayın 12'sinde bu süreçlere girmiş fakat vazgeçmiş bir anda. Böyle bir durum var burada. Seçim yapmış mı? Aslında yapmış. Bu seçimini size itiraf etmekten korkmuş. Bu yüzden. Devam edelim bakalım. Şifa enerjisi aktif arkadaşlar. Emin olun. Şu dönemlerde özellikle. Bakın cesaret noktasında rehberlik alıyor ya da alması gerekiyor. Korkuların sebebi bu. Bu rehberliği kimden alıyor bilemem. Belki bizim gibi, sizin gibi tarotçulardan ya da bir büyüğünden ya da bir psikologdan bilmiyorum ama burada birilerinden rehberlik alma ihtiyacı var. Korkuyor. Bakın tek korkusu ne dedim size? Dışarıda kalırsam hadi. Hadi beni kapının dışına iterse. Yapayalnızım zaten. Tekrar aynı durumda karşılaşmak istemiyorum. Kafasının etini bunlar yiyor. Ama işte buna doğru rehberlik yapacak biri lazım. Ve şu anki süreçte belki bu rehberliği alıyor gördüğüm kadarıyla. Cesaret toplaması için. Çünkü sizden kopamadı. Siz onun için bir dünyasınız ve bu dünyayı kurmak istiyor ya. İşte onunla ilgili bir yıkım enerjisinden çıkması lazım. Eğer ki hayatında birileriyle yıkım yaşadıysa sizden sonra bu yıkımın etkisiyle size doğru adım atmanın cesaretini birinden rehberlik alarak yapıyor ya da yapacak. Çünkü şu korkuyu atması lazım içinden. Aynen. Eğer ki dedim ya burada bir kayıp yaşanmış. Bir kaybı bir an önce dedim hayvan olur, insan olur, para olur fark etmez. Ya da kariyer olur. Burada bir kayıp zorlu bir süreçten geçtiyse ondan artık cesaretle çıkması, ayağa kalkması gerekiyor. Burada rehberliği belki sistemden alıyor, belki rüyalarını alıyor, uyuyamıyor belki geceleri. Öyle bir durum. Çok rahatsızlığı var. Belki dolunay etkisiyle bu rehberlik rüyalarında geliyor. Ve sizi görüyor. Sizinle olan sürecinde sizin ne kadar aktif olduğunuzu, enerjik olduğunuzu, size ne kadar hayran olduğunu görüyor burada. Ve aziz olarak büyümesi lazım gelen bir süreç. Burada rehberlik aldığı kişi belki de, şimdi bu arkadaşlar siz de Koç Aslan Yay burcunda olabilirsiniz, onu söyleyeyim. Öyle bir durum var. Ama değilseniz de o enerjiniz aktif.
Burada kendisi kararlı olması ve nasıl diyeyim, topraklanması adına bir rehberlik alıyor. Bunu bir büyüğünden, belki babasını dinliyor, belki amcasıdır ama belki çok evlilik noktasında tecrübe sahibi bir arkadaşıdır gibi gibi süreçler. Ama büyüme noktasına geldiği için korkularından kaynaklı. Korkusunun sebebi buymuş, dışarıda kalma etkisi. Devam ediyorum o zaman. Sizi yarı yolda bıraktı demiştim ya, flörtöz enerjilerle. Çünkü siz evlenmeye hazırdınız. Evet, bir hayat birleştirmeye hazırdınız. Belli bir noktaya geldiniz. Ve şimdi onlar da bu durumda ikilem yarattılar sürekli olarak. Kendileri. Bir öyle bir öyle karaktere büründüler. Hani bazen şizofrenik noktalarda tavırlar gösterdiler. Bipolar noktada tavırlar gösterdiler. Narsisttiler bazen, nankördüler. Şimdi bu arkadaşlar hani yermek adına söylemiyorum ama böyle psikolojik tepkiler verdiler yani. Şimdi bu ikilemi kendi karakteriyle de ilgili. Sizi bu noktaya soktu. Evet, buluşmak istese de bu sefer iki karakter arasında kalıyor. Bakın veriyor yani burada üçlü bir durum olabilir. Belki siz evlisiniz. Bundan dolayı korkanlar da var. Onu da söyleyeyim. Sizin hayatınızda biri var da o bekarsa bunun da bir korkusu sizin hayatınızdaki o üçüncü kişiye engeli var. Eğer öyle bir şey yoksa burada kesinlikle özgürleşilmesi gereken bir flörtöz enerji. Artık bir sorumluluk alması gereken bir süreç. Bu korkuyu yenmesi ve mecburen ilerleyeceği bir döneme geçmesi lazım. Bunun yaşar mı? Buluşmalar yaşadıysanız bazılarınız bu buluşmalarda bunu hissetmiş olabilir ya da arkanızı tekrar dönmüş, arkasını tekrar dönmüş olabilir. Onu da söyleyeyim. Bazılarınız tekrar yaralamış bir noktaya gelmişsinizdir. Arkadaşlar burada kararlı olması lazım. Sahiplenme duygusuna. Olduğu yerde sabit, nankörce bekleyip de işte ben korkuyorum, ben dışarıda kalırım, ben şuyum, ben buyum diyemez. Öyle bir hakkı yok ki zaten bu da o sistemin onu sıkıştırdığı bu durumun içerisinde. Ama sizin hayatınızda da biri varsa bu noktada tabii ki düşünmeli, tabii ki çekinmeli. Siz de hayatınızda bazı süreçleri kendiniz halletmelisiniz. Yollar açılmadıkça iki taraf için de böyle bir sürecin kavuşması yaşanmaz. Ama korkuların çoğu buradaki kendi ikilem, ikili kişilik, ikili tavır ya da kararsızlık enerjisi.
Evet, devam edelim de buradan. Yılan dedi, korkusunun sebeplerinden biri de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Size o kadar laf saydı ki belki geçmişte çok fazla incitti, bu yaraladı, kırdı. Ve kalbinizi kapattınız siz. İşte ve uzaklaşma yaşandı bu saydıkları yüzünden. İncitmiştir, her türlü yaralamıştır sizi ve bu yüzden artık korkuyor. Hadi o kalbini açmazsa bana, açamazsam. Çünkü hani bunun olgunluğuna erişmiş birisi de var karşımda. Eğer bu olgunluğa erişmediyse de aldığı rehberliklerle işte ya da içe dönüşlerle, sistemden ya da doktordan ya da bir büyüğünden fark etmez ya da bir tarotçudan aldığı rehberlikle, enerjilerle bu olgunluğa erişecek. Bu açık ve net. Ama işte geçmişte yaptığı, saydığı, o diliyle yaraladığı süreçlerde düşünüyor, korkuyor biraz. Ve bu kalbi açmak adına adım atacak. Tabii ki atacak. Çünkü çok arzuluyor sizi. Sevgi enerjisi aktifleşti. Bir yandan bu korkuları hani sabitmiş gibi görürse de hayır, değişecek bunlar. Çünkü şansı kaybetmek istemeyecek sizde. Adam duygusal bir adımla bu kalbin kilidini açmak için çaba harcıyor. Çünkü sizi çok kıskanıyor. O kadar kıskanıyor ki bağımlılık yaratmış. Arzuluyor. Tutkusu yoğun, duygusu da yoğun ama onu da söyleyeyim. Eğer ki bu duygu noktasında harcadığı çaba yetmiyorsa bu yüzden korkuyor. Evet, çabalarından korkuyor. Bu çabalar sizin kalbinizi açması için yeterli olmayabilir. Bu yüzden korkuyor. O zaman şöyle bir tane işaret alayım ben arkadaşlar. Korkuların sebebi neymiş bakalım. Serbest bırakamamış, hep böyle arkadan dolanıyor. Maske takıyor, gizli gizli davranıyor, size göstermiyor. İşte takip ediyor, bilmiyorsunuz. Seviyorum ama göstermiyorum. Gibi gibi süreçler, tutkusal bir çatışma içerisinde. Tutkular yoğun, onu da söyleyeyim. Tutku hata yaptırır ya birçok şeyi. Duyguyla gelmesi daha mantıklı. Şimdi serbest bırakması gereken bir süreç. Bunu serbest bırakmadığı için arkadan dolanıyor ve bu da korkusunun sebeplerinden biri. İtibarını kaybetmiş olabilir ya da itibarımı kaybedeceğim, tekrar daha kötü olacağım korkusu yaşıyordur. Bu da egodur biraz. Bu egodan sıyrılması lazım. Böyle bir durum var. Egosu da korkusunun sebeplerinden biri. O zaman bu hafta demeyelim, Haziran ayı diyelim yine. Haziran ayında bu korkularını yenip bir adım atma noktasına geliyor mu size doğru?
Yıldız, yıldız, yani iki tane yıldız verdi. Kesinlikle bu yıldızı kaçırmak istemez. Siz onun için gerçekten bir geçmişteki dilediği enerjisiniz. Evet. Kesinlikle ben bunun üzerine kart açmak istemiyorum. Çok düşünüyor, çok dua ediyor olabilir, meditasyon yapıyor olabilir. Ama bu arkadaş o kadar yoğun bir şekilde sizin onun için bir dilek olduğunuzu farkında ki, ya da bu farkında değilse de bu dolunay etkisiyle daha da farkındalığa erecektir. Bu Haziran ayında bu duygusal adımları görebilirsiniz. Zevcem olacak yari kurtaracağım diyor mutluluk kılıcıyla. Hadi bakalım biz burayı bu şekilde alıp kabul edelim. Evet. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dualarınızı da eksik etmeyin, olur mu? Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.